Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz 6. sınıf kesirler. Öncelikle kesir tanımından başlayalım. Bir bütünün eş parçalarının bir kısmına kesir denir. Kesri gösteren sayıya kesir sayısı ya da kesir ifadesi kullanılır. Kesir biri üstte, öteki altta, araları bir çizgiyle ayrılan iki doğal sayı ile yazılır. Üstteki sayıya pay, alttaki sayıya payda, aradaki çizgiye ise kesir çizgisi denir. Örnek olarak 2 bölü 3, 2 pay, aradaki çizgi kesir çizgisi, 3 ise paydadır. Pay, bir bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını veya tarandığını gösterir. Payda ise bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Kesirlerin okunuşu. Kesirler paydan ya da paydadan başlayarak okunur. 3 bölü 5 veya 5'te 3 diye okunur. 7 bölü 9 veya 9'da 7 diye okunur. Her iki okunuş şekli de doğrudur. Kesir çeşitleri. Basit kesir, payı paydasından küçük olan kesirlere denir. Örnek 4 bölü 9, 3 bölü 8 gibi. 4 9'dan küçük olduğu için, 3 8'den küçük olduğu için basit kesirdir diyebiliriz. Birleşik kesir, payı paydasından büyük veya eşit olan kesirlere denir. Örnek 5 bölü 5, 7 bölü 2 gibi. 5 5'e eşit olduğu için, 7 2'den büyük olduğu için birleşik kesirdir diyebiliriz. Tam sayılı kesir, bir sayma sayısı ile birlikte yazılan basit kesirlere denir. Örnek olarak 3 tam 4 bölü 5, 2 tam 1 bölü 8 gibi. Birleşik kesri tam sayılı kesre çevirme. Birleşik kesri tam sayılı kesre çevirmek için pay paydaya bölünür. Örneğin 10 bölü 3 şekildeki gibi bölünerek 3 tam 1 bölü 3 elde edilir. Bölme işlemi sonunda kalan paya, bölen paydaya, bölüm ise kesrin tam kısmına yazılır.
Bölüm kalan bölü bölendir. Tam sayılı kesri birleşik kesre çevirme. Bir tam sayılı kesri birleşik kesre çevirmek için önce tam kısımla payda çarpılır, çıkan sonuç pay ile toplanır ve elde edilecek olan birleşik kesrin payına yazılır. Birleşik kesrin paydası tam sayılı kesrin paydası ile aynıdır. Örnek 1. 5 tam 2 bölü 3 kesrini 3 kere 5 çarpı 3 eşittir 15, 15 artı 2 eşittir 17, 17 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Örnek 2. 4 tam 1 bölü 2, 4 çarpı 2 eşittir 8, 8 artı 1 eşittir 9, 9 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Kesirlerin karşılaştırılması. Verilen kesirlerin paydaları eşit ise payları büyük olan kesir daha büyüktür. Örnek 1. 2 bölü 7, 7 bölü 7, 4 bölü 7, 16 bölü 7 kesirlerini büyükten küçüğe sıralayınız. Paydaları eşit olduğu için payları büyük olan büyüktür. 16 bölü 7 büyük, 7 bölü 7 büyük, 4 bölü 7 büyük, 2 bölü 7 sonucuna ulaşırız. Örnek 2. 13 bölü 15, 13 bölü 11, 13 bölü 6, 13 bölü 8 kesirlerini küçükten büyüğe sıralayınız. Şekilde görüldüğü gibi payları eşit ve 13'tür. Verilen kesirlerin payları eşit ise paydası küçük olan kesir daha büyüktür. 13 bölü 15 küçük, 13 bölü 11 küçük, 13 bölü 8 küçük, 13 bölü 6 sonucuna ulaşırız. Dersimiz burada bitmiştir. Anlatılan konularla ilgili sorular çözerek konuyu pekiştiriniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.